Kurulu Başkanımız ve değerli yöneticilerinden beklentimiz önümüzdeki süreçte.
Mantarı satmak.
<laughs> Bunu, evet, bununla ilgili hem Halk Market'te
Şeyden başkan yardımcılarımıza ve üst yönetime başkanım her hafta beşer kilo yazdım.
<laughs>
Maaşlarından keseceğiz. <laughs> Gözüm bol mantar yemeye
Mantar yiyin.
Evet.
<laughs>
Tabii buğday çalışması gibi bu bir deneme çalışması, bir aslında öncülük çalışması. Bakalım başarabilir miyiz? Bununla ilgili farkındalık yaratabilir miyiz çalışması. E, bu bir e, seralık e, bir çalışma aslında ilk etapta.
Evet başkanım. Evet.
Bir kendimizi de görelim, bunun üretimini görelim, deneyim kazanalım.
Evet.
Bunu heves edecek, teşvik edeceğimiz üreticiler olacaksa biz de buradan öğrendiğimiz deneyimleri paylaşacağız, tecrübe paylaşımı yapacağız.
Kesinlikle başkanım.
Aynı zamanda Sarbaş'a da yeni bir ürün skalası çıkarmış oluyoruz kendi üretimimizle.
Evet, market raflarımızda yeri hazır başkanım.
Evet. Peki önce bir gezelim, önce bir bakalım, sonra da ne olduğunu açıklayalım vatandaşlara.
Gidelim başkanım. Bu tarafa gidelim başkanım.
Haydi bakalım. Tamam. Kaç metrekare şu anda?
yüz metrekare kurulmuş şekilde bir saniye yakıyorum başkanım.
Hı hı, ışıklarını yakalım.
Gelsin
yüz metrekare alandayız.
Evet başkanım.
Hı hı.
Şimdi e, dörtlü iki tane başkanım rafımız var.
Tamam.
Bir sıraya yirmi dört tane kompost gübre sığıyor.
Tamam.
Bunlar başkanım e, on kiloluk bağlantılı nemlendirme hattımız başkanım.
Hı.
O da otomatik olarak ilerleyen dönemlerde devreye girip kendi çıkıyor.
Hı hı.
Yani ısıyı ve rutubeti sabit tutmamızı sağlıyor. Bu yüzden de insan gücüne çok fazla ihtiyacımız olmuyor.
Güzel. Hı hı.
Yani birkaç günde bir e, gelip buradaki ziraat mühendisi arkadaşımız ya da diğer arkadaşlarımız kompost gübresinin içindeki ısıyı ölçecek. Çünkü hava şartları değiştiği zaman, ısı arttığı zaman olumsuz olarak bizi etkilemesin diye başkanım.
Güzel. Şu anda kaç ton var?
Ee, şu an başkanım sekiz tonluk kaç ee, bir sırada yirmi dört tane var. sekiz.
Evet. Topraksız, susuz.
Evet, topraksız, susuz insan. Bakın başkanım vermeye başladı zaten. Beyazlaştı görüyorsunuz. Şu noktalardan.
Evet,
Evet. Şu noktalardan başkanım çıkacak.
Öyle mi?
Evet, evet. Şimdi başkanım on dördüncü günden sonra üç tane e, kesik atacağız.
Hı hı.
Şöyle göstereyim başkanım. Çarpı şeklinde. bir, iki, üç atacağız.
Evet.
Buralardan başkanım küme şeklinde çıkmaya başlayacak yirmi üç günde.
Patlayıcı. Hı hı.
Üstündeki istiridye gibi zan başkanım böyle komple mekvare bir başlayacaklar. Ürün vermiş olacak bize.
Senede iki kere bize ürün verecek.
E, iki ayda iki defa. altmış günde iki defa verecek.
İki ayda iki defa pardon.
Ondan sonra e, kompost gübre işi bitmiş oluyor. Tekrar yeni kompost gübre gelecek başkanım.
Değiştireceğiz. Hı hı. İki ayda iki kere ürün vermek iyi.
Evet.
Ya ayda bir kere ürün.
Ve iki ton dört yüz kilo gibi en az o bekleniyor.
Bir e, şeyde.
Evet, bu bir çadırda iki ton dört yüz toplamda vermesi bekleniyor.
Toplamda.
Ama başkanım dediğim gibi e, yani ısıda fazla bir değişiklik olmaz, olumsuz şartlar olmazsa, insana bağlı olumsuz şartlar olmazsa beş tona kadar da çıktığı oluyor.
Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Güzel. Şey de yok, koku da yok.
Koku yok başkanım.
Hı hı.
Güzel böyle bir fermente kokusu var içeride. Böyle ağır, insanı rahatsız edecek bir kokusu yok.
Evet. Doğru.
Devamlı bu şekilde kalıyor.
Çevreye de bu anlamda e, rahatsızlığı olmayacak.
Hiçbir sıkıntısı yok. Evet.
Evet.
Ve şu başkanım, işi bittikten sonra da tobra e, tabii ki gübre şey yaparken torbasıyla atacağımız için bir pislik de olmuyor başkanım.
Hı. Evet. Çevreye rahatsızlık vermeyen bir üretim mekanizması olmuş oldu.
Evet, çevreye de bir zararsızlık vermemiş oluyor.
E, diğer serili topraktan daha aslında pratik, daha temiz.
Kesinlikle.
Daha...
Kesinlikle başkanım.
Evet, Sarbaş Yönetim Kurulu Başkanımızın bu noktada önerileri var mı?
Var başkanım, biz gerekli incelemeleri, hayallerimiz var.
Evet. Hayalleriniz var. Evet.
Yani şeye, bu köylerde ciddi anlamda yapılabilir bir şey.
Evet.
İstanbul pazarında ciddi ihtiyaç var bu arada.
Evet.
Yani onu başarabilirsek e, inanılmaz fayda sağlar.
Şimdi bunun üretimini eğer teşvik edebilirsek, önce biz kendimiz deneyeceğiz dediğim gibi.
Hı hı hı.
E, ciddi anlamda teşvik edebilirsek, İstanbul pazarı ile ilgili de ve Beltur'la zaten sıkı iletişim halindeyiz.
Evet, evet.
İstanbul pazarına da e, bu noktada bir köprü oluşturup buradaki üreticiye ciddi bir fayda.
Başkanım biz anlarsak e, üreticiden ürünü toplama garantisini ve alım pazarında sağladığımızda ciddi fayda sağlanır. Bir de şey bir iş. Yani diğer mantar sektörüne göre çok daha temiz ve e, daha kolay yönetilebilir bir iş.
Evet. Yani ufacık bir alanda bile basit bir
Sistem otomatik.
Evet.
çadır sistemiyle.
Ya böyle bir çadır e, rahatlıkla çok keyifli bir şekilde Türkiye standartları asgari ücret iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin beş yüz olsun tartışıyoruz. Bu e, bir aileye bir kazanç sağlayıp fazlasıyla bakar.
Doğru. Hazır alıcıları da var sektörde.
Var başkanım. Evet.
Sektörde hazır alıcıları da var.
Sadece buradan İstanbul'a lojistik ağ kurmak gerekiyor. Onu da bir şekilde çözeriz.
Evet.
Ve başkanım
Sarbaş'ın oradaki fonksiyonu önemli olacak bizim için.
Aynen. Bu
Sarbaş'ı da tabii büyütmek de istiyoruz.
evet.
Daha ticarette aktif olsun istiyoruz ki belediyemiz de gelir elde etsin.
Evet, evet. Kesinlikle.
Bu anlamda da size sorumluluk düşüyor.
istiridye mantarının olmasının avantajı da başkanım, kültüre göre bu mantarlarda oluşan hastalıklara göre daha dayanıklı. Daha muaf.
Evet.
Çünkü kapalı sistem işi yapıyor, yetiştiriliyor gibi değil. İnsan eli fazla değmiyor.
Has, hastalık yayılmıyor. Mesela bunda oldu, diğerine hemen geçmiyor.
Evet, bir de başkanım
Doğru.
Çok önemli.
piyasa değeri kültüre göre daha yüksek.
Hı hı.
Piyasa ederi de daha yüksek yani.
İstiridye mantarını biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz mutlaka. Kültür mantarı.
İstiridye mantarı diğerinden daha lezzetli.
Evet, daha lezzetli. Besleyicilik değeri daha yüksek.
Evet, daha yüksek.
Protein değeri yüksek.
Evet, bizim halk market için de yeni bir ürün skalası.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Kafelerimizde de yine mutfağımızda kullanabileceğimiz insanlara kendi ürettiğimiz doğal ürünlerle yapılmış e, ürünler.
İsta- İzmit, İzmit, İzmit grubundaki restoran gruplarına da tabii sunacağız.
Evet, kesinlikle. Kat, katkısız.
Katkısız.
Evet, ilaçsız. Güzel. Evet.
Yayını alabilir miyim? Akşam ben.
Biyoloji. <laughs> Evet.
Bak ben dedim.
Evet. Şimdi şey yapacağız, açıklama yapacağız bununla ilgili. Bilgilendireceğiz vatandaşı.
Sonradan bir şey söyleyeyim.
Şimdi ne yapalım? Ee, burada mı? Sizi de alayım şöyle.
Başkanım bence dışarıda yapalım çünkü hani buradaki ortamı iyice bozmayalım. Burada bir şey...
Yok, şeyleri de gösterelim ya. O yüzden dedim.
Ha, eyvallah. Peki.
Aha, burada biraz daha geriye gidersek burada şey yapabiliriz.
Bence başkan tek başına burada olsun.
Çok gitmeyin.
Hı hı.
Burada, burada.
Bence sizden.
Tamam arkadaşlar, çok gitmeyin. Evet, çok gitmeyin. Burada bir şey yapalım. Halkımızı da bilgilendirelim. Evet. Değerli İzmitliler, şu anda hayvan olduğu bölgedeyiz. Belediyeye ait olan bir alandayız. Bir süre önce çalışmalarına başladığımız mantar ile ilgili son noktaya geldik ve bu geldiğimiz noktada üretime başladığımız gün arifesinde sizleri bilgilendirmek üzere burada hem inceleme hem de müdürlüğümüzden gerekli teknik bilgiyi almak üzere bütün teknik ekibimizle birlikte burada bulunuyoruz. Başlarken amacımız şuydu: İzmit Belediyesi üreten, o üreten belediye vizyonuna denk düşen bir çalışma olacağını umuyoruz, düşünüyoruz ve çabamız da o yönde. Şu anda bir mantar üretim tesisindeyiz. Bu tesisi biz kurduk. Bu mekanizmayı biz kurduk. Veteriner İşleri Müdürlüğümüzün yapmış olduğu teknik incelemeler, bunu yapan, üreten firmalara ve belediyelere yaptığı teknik geziler sonucunda kendimize ait olan bir alanda neden bu kentte mantar üreticiliği ama özellikle kaliteli üretim, özellikle doğal üretim, çevreye duyarlı, çevreye zarar vermeyen üretimi neden yapmayalım düşüncesiyle ve aynı zamanda ait olan şirketlerimizin de ticaretine katkı sunacak ama daha da önemlisi burada yerel üreticiyi teşvik edecek, yerel üreticiyi destekleyecek, bizim bilgi sahibi olduktan sonra yerel üreticimize tecrübe paylaşımı yaparak onları bu üretimde destekleyebileceğimiz mekanizmayı nasıl kurarız e, düşüncesiyle yola çıkmıştık. İncelemeler gerçekleştirdi müdürlüğümüz ve sonunda e, bu alan ortaya çıktı. Bu üretim hamlesi devreye girmiş oldu. E, şu andaki yaptığım çalışma istiridye mantar üretim çalışması. Daha önce halkımıza duyurmuştuk, İzmit Belediyesi mantar üretimine başlıyor diye artık üretime başlamış bulunuyoruz. İstiridye mantarını özellikle tercih ettik. Ee, İstiridye mantar üretim çadırının bölgemizdeki çiftçilere özellikle ürün çeşitliliği hakkında örnek olmasını istiyoruz. Onları bu konuda yeni üretim teknikleri ve e, ürünlere teşvik etmek amacıyla bu projeyi hayata geçirdiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu üretim iki açıdan çok çok önemli. Özellikle topraksız üretim e, hamlesi itibariyle önemli bir e, üretim mekanizması ve minimum insan gücüyle, çok fazla insan gücü istemeyen, tamamen otomatik sistemiyle yapılan bir üretim. Topraksız ve tamamen otomasyon sistemiyle yapılan üretim. Ve tabii ki ikinci önemli husus üretimde su, artık günümüzün olmazsa olmazı ve önemini hepimizin kavradığımızı düşündüğümüz suyun öneminin bu denli arttığı günümüzde susuz tarım, susuz üretim yöntemleri artık ön plana çıkmış durumda ve biz bütün üretimlerimizi susuz tarım üzerine ve susuz üretim üzerine daha az su kullanımı dediğimiz bir e, mekanizmaya dönüştürmek zorundayız ki su kaynaklarımızı koruyabilelim, su kaynaklarımızı daha verimli kullanabilelim. Aksi halde insanoğlu için, doğamız için, dünya için ileride e, dönülmesi zor koşullar ortaya çıkacak. O yüzden de biz bu üretimimizi e, susuz üretim metoduyla da e, hayata geçirmiş oluyoruz. İki aylık bir zaman diliminde yüz metrekare tabanı olan bu çadır alanda ortalama iki ton dört yüz kilogram istiridye mantarı elde etmeyi bekliyoruz. Bu yaptığımız çalışmayla birlikte topraksız ve susuz nemlendirme sistemiyle e, susuz tarımla bu alanda yaklaşık e, yüz metrekarelik bir taban alanı var buranın. yüz metrekarelik bir üretim alanı var. Oradan da e, altmış günde iki kere e, verim alacağımız, iki kere mantarı, üretilen mantarı toplayacağımız e, bir alanda iki ton dört yüz kilogram gibi bir istiridye mantarı elde etmeyi bekliyoruz. Nedir bu istiridye mantarı? E, piyasa değeri yüksek. Diğer kültür mantarına oranla piyasa değeri yüksek. Ayrıca besin değerleri açısından da oldukça zengin bir ürün. Elde edilen ürünün bir kısmını, amacımız şu, buradan çıkardığımız, buradan ürettiğimiz ürünün bir kısmını Kardeş Eller mağazamızda ekonomik durumu olmayan vatandaşlarımıza, bizim sistemimize kayıtlı ve sürekli de sayıca artan, yardıma ihtiyacı olan insanlarımıza ücretsiz bir şekilde dağıtımını yapacağız. Buradan çıkan ürünün bir kısmını Çınar Halk Market'te vatandaşlarımıza e, rahatça alabilmeleri, uygun fiyata ve kaliteli üretimden çıkan ürünleri rahatça alabilmeleri için Halk Market'in raflarına koyacağız. Ve bir kısmında yine belediyemize bağlı iştirakler üzerinden piyasaya satışını gerçekleştireceğiz. Tekrar ifade ediyorum, bu üretim hamlesi bir tecrübe kazanmak, bu işle ilgili deneyim elde etmek, bu işle ilgilenecek üretici bu tecrübelerle ve vereceğimiz aynı buğday üretiminde olduğu gibi, ki buğday üretiminde de önce bir deneme yapmıştık. Onun bilimsel sonuçlarını almıştık. Sonra da çiftçiye hibe destekleriyle beraber daha fazla üretmesi için teşvikler oluşturmuştuk. Teşvik programları. Mantar da aynı şekilde olacak. Önce deneme yapıyoruz. Kendi, kendi tecrübelerimizi arttırıyoruz. İleride buradan ilgilenen üreticiye nasıl teşvik edebiliriz, nasıl destek olabiliriz diye bir program oluşturacağız. Aynı zamanda tüketiciye de uygun, kaliteli, doğal üretim ürünleri, üretilen doğal ürünleri ulaştırmakla ilgili buradan bize ciddi bir veri çıkacak, ciddi bir ürün çıkacağını düşünüyoruz ve çalışmalarımızı da bu yönde ilerletiyoruz. İnşallah üreticiye de faydası olacak bir hamle olsun. Çünkü hep söylüyoruz, bizi üretim kurtaracak, Türkiye'yi üretim kurtaracak. Üretmek zorundayız. Biz kendi kaynaklarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Kendi üretim mekanizmalarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Ama önce kendi imkanlarımızı düşünerek ufak ufak başlıyoruz. Sonra yavaş yavaş büyütüyoruz. Ee, bugün de mantar üreticiliğine başladık. Öncelikle ben e, Sayın Müdürümüze ve değerli çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Çok kafa yordular. Yaklaşık iki üç aydır buna çalışıyor. Hatta üç aydan bile fazla buna çalışıyorlardı. Ve tabii ki az önce de biraz bahsettiğim gibi Sarbaş'tan beklentimiz bunun İstanbul pazarıyla ilgili de burada üretecek, evet ya ben de bundan üretmek istiyorum, ben de bundan gelir elde etmek istiyorum, ben de ailemin, ailemin geçimini buradan sağlamak istiyorum diyen yerel üreticilere de, burada tarımla, toprakla, e, hayvancılıkla uğraşan üreticilerimize de burada e, İstanbul pazarında kaynak oluşturma, köprü oluşturma, Sarbaş ve Beltur işbirliğinin e, bu üretimde e, stratejik bir öneme sahip olması için de Sarbaş Yönetim Kurulumuzdan, e, Sayın Başkanımız Çetin Sarıca'dan da elbette ki sorumlulukla beklentilerimiz olacak ki onlar da şimdiden bunun üzerine kafa yormaya başladılar. E, her konuda destek olmaya hazırız. Kendi kaynaklarımız yetmediğinde başka kaynakları nasıl buraya kanalize ederiz, onu, ona da kafa yoruyoruz. E, sorumluluk konusunda da özellikle sizlerden beklentimiz olduğunu da söylemek istiyorum Çetin Bey.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Evet, siz teknik bilgi daha başka üzerine vermek ister misiniz Müdür Bey?
Siz zaten başkanım gerekeni söylediniz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza, ağzınıza sağlık.
Bu arada hangi illeri gezmiştiniz, onun bilgisini verin. İnsanlar da bilsin.
Ee,
Nasıl bir çalışmanın ve çabanın sonucu çıktı bu ürün?
tabii ki. Tabii ki. Öncelikle e, bu işi Mantar Adam ismi altında yapan Bolu Belediyesi'ne teknik geziler düzenledik sık sık. Onlarla görüş alışverişinde bulunduk. Hangi engellerle karşılaştılar, nelerle karşılaştılar. O konuda bilgi aldık. Ondan sonra daha sonra bu işi profesyonel yapan Konya'da bir firma var. Türkiye çapında en büyük olan firmalardan biri.
Hı hı.
Hatta ilk yapan firmalardan biri.
Hı hı.
Direkt doğru adres olarak onlarla temasa geçtik başkanım. Ee, kısa bir sürede sonra da doğru temasın avantajı bize hızlı hareket ve yapım, bina olarak yani çadır olarak önümüze geldi.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde de bugün buradayız.
Hı hı. Hı hı. Ee, üretimle ilgili de istersen sen de bir kısaca bilgi daha ver. Ben topraksız ve susuz üretim olduğunu söyledim ama sen biraz daha hani mesleğin gereği biraz daha teknik bilgi aktar.
Tamam. Tamam başkanım. Tamam. Ee, şöyle söyleyeyim.
Kompostlarımızı serdikten sonra ısı ve nem oranlarını iki periyot halinde, on dört günlük iki periyot halinde değiştiriyoruz. Onların skalası var. Bütün sistemimiz otomatiktir. Ee, insan elinin değmesine gerek yok. Sadece ne iki günde bir arkadaşlarımız e, kompost gübrenin içindeki ısıyı ölçüyorlar ki ısı optimum ideal derecede kalsın diye. Ee, ilk e, üretimi yaklaşık e, yirmi üç ile yirmi beşinci gün arasında almayı bekliyoruz. Ondan sonraki ikinci periyottaki son alacağımız ürünü de altmış ile altmış beşinci gün arasında almayı düşünüyoruz. Neden opsiyonlu söylüyorum? Bulunduğumuz ilin iklim şartları içeriği de etkilediği için o yüzden üç gün beş günlük bir opsiyon süresiyle veriyoruz. Çünkü mantarın içindeki gübreyi salması, oluşumu bazen erken olabiliyor ısı şartlarına bağlı olarak. Bazen iklim değişikliklerine bağlı olarak da bir iki gün uzayabiliyor.
Hı hı.
O yüzden gün olarak da opsiyonlu söylüyoruz. Ha şöyle insan gücü başkanımızın dediği gibi az bir kompost gübreyi sermek için insan gücüne ihtiyacımız var. İkincisi de hasatı toplamak için insan gücüne ihtiyacımız var.
Onun dışındaki diğer günlerde insan gücüne ihtiyacımız yok.
Onun dışında evet. Evet yok.
Buradaki ziraat mühendislerimizle birlikte zaten müdürlüğümüzde istihdam ettiğimiz ziraat mühendislerimizin öncülüğünde gerçekleştireceğiz.
Kesinlikle. Evet.
Şey de söyleyelim, yani ayrı paketler halinde olması hani bir hastalık durumunda bir şey durumunda birbirini etkilemeyecek.
Tabii. Tabii tabii. Tabii ki ben şöyle söyleyeyim. Ee, bunlar kültür mantarına göre bizim öğrendiğimiz kadarıyla yaklaşık otuz iki hastalığa karşı daha korunaklı, daha az zahmetsiz yetişen bir ürün.
Hı hı.
Yani e, şöyle söyleyeyim, e, daha az profesyonel iş gücüne ihtiyaç var. Artı bir torbamızda, bir kompost gübremizde bozulma olsa, sıkıntı olsa bunu hemen buradan alıp dışarıya çıkartabiliyoruz. Ortamdan uzaklaştırdığımız için, açık tarım yapmadığımızdan dolayı torbalar birbirinden bağımsız olduğu için hastalığın diğerlerine de geçme şansı olmuyor. Böyle bir avantajımız da var.
Hı hı.
Yani hastalık çıktığı zaman bütün ürün heba olmuyor.
Hı hı. Çevreye duyarlılığı konusunda da şey yapalım.
Evet, e, kirlilik açısından da şey yok.
Komposta yanında.
İçimizdeki kompostumuzun ana maddesi topraksız tarım dedik. Çünkü pamuk çoğu kısmı. Saman sapı, e, çeşitli proteinler, mineraller ve tavuk gübresinden oluşuyor. Artı güzelliği de şu, işlem bittikten sonra, son üründen sonra kompostumuzu atacağımız zaman bu torbaları alıp dışarıya çıkartmak tarzıyla da çevreyi kirletmeden, ortama harabiyet vermeden, ortamı kontamine etmeden de ortamdan uzaklaştırmış oluyoruz.
Koku da yok.
Evet, koku da yok. Koku güzel bir fermente kokusu var.
Hı hı.
Sılajda olduğu gibi.
Hı hı.
Yani öyle insan rahatsız edecek de bir kokusu mevcut değil.
Güzel. Evet, güzel bir mekanizma olmuş.
Evet.
Pratik, denemek için de iyi bir çalışma olmuş.
Evet.
Emeğinize sağlık.
Dediğiniz gibi başkanım, demonstrasyon amaçlı yapıyoruz.
Hı hı.
Biz de görelim, çiftçimiz de görsün, ne kadar karlı olduğunu fark etsin. Biz de daha sonra istedikleri takdirde onlara teknik destek verelim. Bizim deneyimlerimizden yararsınlar istiyoruz.
Tabii des-, e, üretmek isteyen gelip burada inceleyebilir.
Çiftçimiz özellikle ben de öyle bir bakayım nasıl bir şey, ben de yapabilir miyim düşüncesinde olan çiftçilerimiz de, üreticilerimiz de gelip buradan rahatlıkla e, bu tekniği bilgi alabilirler.
Tabii ki. Tabii. Bilgi alabilirler.
Teknikle ilgili müdürlerimizle, e, ziraat mühendisi arkadaşlarımızla, veteriner arkadaşlarımızla rahatlıkla görüşebilirler. Her türlü bilgi ve tecrübelerimizi gerek profesyonel firmalarla e, bağlantı kurarak, gerekse bunu yapan belediyelerimizle, ki Bolu Belediyesi şu anda bunu çok profesyonel şekilde yapar hale geldi e, ve daha yoğun bir üretim mekanizması kurdu. E, her zaman köprü olmaya, onlara bu konuda öncülük etmeye hazırız. Aslında bir amacımız da öncülük etmek.
Evet.
Her zaman çiftçilerimiz gelip burada e, bu üretim deneyimini paylaşabilirler, gelip inceleyebilirler.
Evet.
Peki, emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Hadi bakalım. İlk mantarların çıktığı günü de görmeyi arzu ediyoruz.
İnşallah başkanım.
Ee, inşallah Sarbaş mutfaklarında da, Gülümse Kafe mutfağında da buradan üretilen ürünlerle evet yemek yapacağız inşallah.
Yapacağız başkanım. İlk çıkan hasattan yemek yapacağız.
İnşallah.
İkram edeceğiz.
İyi, hadi bakalım. Hayırlısı inşallah.
Sağ olun başkanım.
Evet. Kapatın arkadaşlar.
Başkan çok fena.